Sana o tokatı ödeteceğim. Barış! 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 Beni bekle.
Uzak dur benden.
Barış, bu şekilde kaçamazsın benden. Barış diyorum.
Size attığı tokadın cezasını çekecek. Birazdan haberini alırsınız. Ya bir yerlerden uçar ya da bir arabaya vurur.
Ne yaptın sen? Ne yaptın diyorum?
Her şey darmadağın oluyor. Her şey paramparça oluyor. Ne biçim bir şey bu ya? Ne biçim bir şey bu ya? Gerçekten nasıl bir şey ya? İnsan öz evladına yıllarca yalan söyler mi ya? Ne istiyorsunuz lan benden hala? Benden hala ne istiyorsunuz lan?
Aç şu telefonu Barış, aç şu telefonu. Barış aç şu telefonu diyorum, aç.
Efendim Barış.
Alo Zehra, neredesin?
Alışveriş yaptık da konağa dönüyoruz şimdi. Sen neredesin?
Ben çok kötüyüm ya. Seninle konuşmam lazım. Hep buluştuğumuz çay bahçesi var ya, oraya gel.
Gelirim. Tabii gelirim.
Ben seni çok seviyorum. Benim hayatımdaki tek gerçek sen misin? Zehra, çok seviyorum seni. Benim ailem sensin.
Hadi kızım. Barış dur.
Düş yakamdan be Ceren be.
Barış dikkat et. Barış. Barış dur. Barış dikkat et ne olur.
Ne oluyor lan? Fren tutmuyor. Lan. Fren tut.
Barış dikkat et. Barış! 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 Barış ne olur aç gözlerini. Barış aç gözlerini ne olur. Barış lütfen aç gözlerini lütfen. Barış. Barış ne olur aç gözlerini. Barış lütfen aç gözlerini. Barış. Barış aç gözlerini hadi lütfen Barış. Lütfen. Barış ne olur aç.
Öl Barış. Öl.
Bu ambulans nerede kaldı? Barış. Barış ne olur ya. Barış ne olursun aç gözlerini lütfen. Senin bir suçun yok ki. Barış ölme ne olur. Barış ne olur aç gözlerini lütfen. Ben ne yaptım? Barış ölme ne olur. Barış lütfen ölme lütfen. Barış. Barış ne olursun kendine gel. Barış. Barış ne olur kendine gel. Durumu nasıl bir şey söyleyin siz de lütfen.
Nabız çok düzensiz. Kalpte aritmi var.
Daha hızlı gidin! Daha hızlı gidin!
Hanımefendi sakin olun lütfen.
Barış lütfen kendine gel. Barış, Barış. Barış, tamam, tamam. Barış söyle.
Zehra. Sadece Zehra gelsin. Onunla son bir şey konuşmam lazım.
Tamam, tamam sen fazla yorma kendini.
Ne istiyorsun?
Zehra. Zehra, Barış.
Ne oldu Barış'a? Konuşsana Ceren, ne oldu Barış'a?
Barış. Barış bir kaza yaptı Zehra, seni görmek istiyor.
Kaza mı yaptı? İyi mi peki şimdi?
Biz özel sahil hastanesine gidiyoruz. Sen de gel.
Zehra kızım nereye? Arayacağım ben seni anne.
Çabuk olun. Ne olur çabuk olun.
Nedir hastanın durumu?
Trafik kazası, iç kanama riski yüksek, nabız çok düzensiz.
Hemen ameliyathaneye hazırlatın.
Barış ne olur ölme. Barış ne olur ölme. Barış lütfen ölme. Barış ölme ne olursun.